Celal Bey kardeşimiz bir süre daha bizle. Sağ olsun kırmadı beni.
Mahur istemiyor sanıyordum.
Bir şeyi atlıyorsunuz cici anneciğim. Bu evde kimin ne istediğinin bir önemi yok. Önemli olan babamın ne istediği.
Aziz, bana bir kez daha cici anne derse yemin ederim kalkar giderim.
Necati,
Anlat bakalım Maraşlı. Kimsin, necisin?
Ne anlatayım?
Artık buraya sık gidip geleceksin. Seni tanımak hakkımız.
Ne bilmek istiyorsunuz?
Her şeyi. Nerede doğdun, nerede büyüdün? Nasıl asker oldun? Annen baban ne iş yapar?
sana boşuna Maraşlı demiyorlar herhalde. Orada mı büyüdün?
Babam Pazarcıklıdır. Lisede öğretmendi.
Hayatta mı?
Hayır, 3 sene evvel kaybettik. Karaciğerden.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Ana meyvanımız zaten.
Kardeşin var mı?
Bir abim, bir de kız kardeşim var. Abim Kahramanmaraş'ta elektrik işleriyle uğraşıyor. Kız kardeşim okulu bitirdikten sonra üniversitede kaldı.
Askere nasıl girdin?
Liseyi bitirdikten sonra sağda solda çalıştım biraz. Ama asker olmak istiyordum. Gittim kendim başvurdum. Babam çok kızdı. Konuşmadı benimle. Bir müddet sonra üniformayla görünce affetti tabii.
Nerelerde görev yaptın?
Sınır içi, sınır ötesi birçok yerde.
Hiçbirini öldürdün mü?
30 küsür çatışmaya katılmışlığım var bayan. Kimseyi öldürmedim. Lakin 50'yi geçer etkisiz hale getirdim.
50 mi?
Fazlası var, eksiği yok.
Nerede görev yaptığını söylemedin hala.
Hakkari, Şırnak, Diyarbakır, Suriye, Filistin, Irak, Afganistan, Somali. Tabii çok yer.
Size Maraşlı adını askerde mi taktılar?
Doğrudur. Astsubay okulunda komutanım takmıştı.
Ben çıkıyorum.
Mahur bekle kızım.
Size afiyet olsun.
Efendim baba, ne oldu?
Yalnız çıkmayacaksın.
Baba bak 50 kere söyledim, 50 kere daha söylerim. Ben bu adamı yanımda istemiyorum.
Az müsaade et bize. Kızım, güzel kızım. Endişeleniyorum senin için ya. Anla işte sen de biraz beni. Bu Savaş denen adamın işin peşini bıraktığından emin olalım. Ondan sonra gönder dersen göndereceğim onu da.
Söz mü?
Söz tabii.
Bak gönder dersem göndereceksin ama bu sefer.
Söz. Tamam, söz. Tamam.
Tamam. Çantamı unutmuşum, ben geliyorum 2 dakika.
Güç bela ikna edebildim. Bak, kusura bakma. Tabii seni de zorlayamam ama Mahur istemezse bu işi bitiririz.
Hiç problem değil. Mahur Hanım nasıl isterse öyle olur.
Onun hayatını ikinci defa kurtardığını bilmiyor. O yüzden eğer bir densizlik yaparsa yine onun adına ben özür dilerim.
Merak etmeyin.